Şimdi arkadaşlar fonksiyonun tanım kümesi x ekseniyle alakalı değil mi? Eksi üçten başlamış altıya kadar gitmiş. Tanım kümesi eksi üç ve altı köşeli parantezde yazıyorsun tabii ki de. Çünkü ikisi de tanımlı. Görüntü kümesi y ekseniyle alakalı eksi dörtten nereye gitmiş? yediye kadar. Ee, tabii ki de köşeli parantez yazmaya devam ediyorsun. Fonksiyonun sıfırları diyor. Yani fonksiyonu sıfır yapan noktalardan bahsediyor. Eksi birde sıfır, birde sıfır, dörtte sıfır, eksi bir, bir e, ve dört. Buna fonksiyonun kökleri de diyebilirdi. Negatif olacaklar. Bakın şurada negatif değil mi? Negatif olacaklar derken y negatif. Önemli olan y'ye bakacaksınız. Eksi bir ile bir aralığında negatif. Şurada negatif. dört altı aralığında negatif. Bu iki tane aralık. İkisinde negatif olduğu için araya birleşim koyuyorsun. Pozitif olacaklar. Bak burada pozitif. Eksi üç, eksi bir. Bak şurada pozitif bir dört aralığında. Birleşim kümesini koydun. Azalan olacaklar. Bak burada azalmaya başlamış buraya kadar. Eksi üç ile sıfır aralığında azalan. ikiden altıya kadar x ikiden altıya gidene kadar y'ler sürekli azalıyor. iki altı aralığında azalan. Artan diyor. Bakın sadece şurada artıyor bu aralıkta. sıfırdan ikiye kadar. Minimum noktası diyor. Bak minimum noktası en az olduğu nokta altı virgül eksi dört. Nokta dediği için x ve y'li yazıyoruz. altı virgül eksi dört ama v değeri diyor. Yani değeri bunun eksi dört arkadaşlar. Sadece ordinatı yazıyorsun değerde. Maksimum noktası bak eksi üç yedi. Nokta dediği için böyle yazdık. Değeri yedi olacak. Örter mi? Değil tabii ki de. Değer kümesi bak gerçek sayılar diyor. Değer kümesine reel sayılar, gerçek sayılar. Mesela değer kümesinin içinde bir milyon da var, üç milyon beş yüz bin de var. Bunların hiçbirini örtmüyoruz değil mi? Görüntü kümesi sadece eksi dört ile yedi aralığında. Örten tabii ki de değil. Birebir tabii ki değilim. Bak eksi birde de sıfırım, birde de sıfırım, dörtte de sıfırım. Sıfırı sadece üç, üç yerde. üç tane farklı x sıfıra gidiyor. Yani e, birebirlik diye bir durum yok tabii ki de. Her bir x farklı bir y ile eşleşseydi birebir olurdu. Birebir değildir. Böyle bir soru e, çıkarsa yazılılarda çok çıkıyor bu sorular. Maarif modelinde çok çıkan bir yazılı sorusu modelidir.